Aleyküm sevgili dostlar. Evet, yeni bir ailemize inşallah İslamoğlu Metal kardeşlerimizin bize vermiş olduğu zekatı tevdi edeceğiz. Bunlar üç tane can bunlar böyle. Bu kızımızı burada ameliyat ettirdik. Bu kızımız konuşamıyor ve duyamıyordu. Kulağında cihazlar var şimdi böyle. Hem konuşabiliyor hem de duyabiliyor. Yasir, konuş bakalım bunlar hala. Allah de bakayım bir tane. Aha. Allah de bakayım.
Allah.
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 Söz. Söz.
Söyle.
Söz. Oli.
Buna bak anneye bak.
قولي الله.
Allah.
Maşallah.
Konuşamıyordu. Şu anda Allah diyor. <laughs> Ey Allah. Evet. Bunlarda bir sıkıntı yok. Böyle üç tane pırlanta gibi yavrumuz. Babası bunları bıraktı gitti değil mi? Evet. İnşallah biz bunlara manevi babalık yapıyoruz değil mi Bülbül amcası? Evet. Biz emaneti teslim edeceğiz. Hangisine verelim? Buna mı verelim? Al sana. Bunu anneye vereceksin, tamam mı? Al. Ha. Şey var mı? Faturanız var mı?
Var.
Ödemediniz mi? Kaç lira? Büyük mü? Tamam, orasını keselim inşallah o zaman. Tamam mı Yasin? Allah yardımlarınızı kabul ve makbul eylesin kardeşler.
Amin.
Biz en muhtaç olan ailelere yardımlarınızı götürmeye gayret ediyoruz. Yaptığınız yardımları Allah dergâh-ı izzetinde en güzel şekliyle kabul ve makbul eyle. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun Bülbül.
Allah razı olsun.
Tamam.
Selam.
<laughs> Tamam, selamünaleyküm.
Tamam.